Merhaba çocuklar, bugün sizlere sabah yaşadığım bir olayı anlatmak için geldim. Bugün sabah kardeşimin odasına doğru ilerlerken ayağıma bir şey takıldı. Ve ben çok şaşırdım. Sonra bir de bir baktım ki ayağıma takılan şey kardeşimin oyuncağıymış. Ve canım gerçekten çok acıdığı için çok üzüldüm. Daha sonra kardeşimin odasına gittim ve neden oyuncaklarını dağınık bıraktın? Sen dağınık bırakmasaydın benim ayağım acımazdı diye birazcık ona kızdım. Sonra o da benden özür diledi ve bir daha oyuncaklarını dağınık bırakmayacağını söyledi. Ve ben de çok mutlu oldum. Evet çocuklar, bu benim sabah yaşadığım yüz ifadelerini ben bunları kağıtlara çizdim. Bakalım bunlar neymiş? Bu yüz ifademiz ne çocuklar? Mutlu. Peki bu yüz ifademiz ne? Şaşkın. Peki bu yüz ifademiz ne? Üzgün. Peki bu ne? Kaşlarını da çatmış. Evet, bu yüz ifademiz de kızgın. Size bir oyun önerim var. Müziği açıp bu yüz ifadelerini ortaya koyup müzik durduğunda ilk elinize gelen yüz ifadesini alıp annelerinize, babalarınıza, kimi olsun isterseniz onlara gidip mesela benim elime bir mutlu yüz ifadesi geldi. Neyden mutlu olursanız onu söyleyebilirsiniz. Mesela ben havalar güzel olduğunda çok mutlu oluyorum. Bu şekilde oyunlar oynayabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.